S T V ekranlarından mutlu günler diliyoruz değerli izleyenler. Yazı İşleri programıyla sizlerle birlikteyiz. Bulunduğumuz nokta Tarihi Odunpazarı bölgesinde Eti Şehir ve Göç Müzesi'nin bulunduğu noktadayız. Aslında e, müzeyi tam anlamıyla veremiyoruz e, yoğunluktan dolayı, burada araç trafiğinden dolayı. O yüzden hemen yanı başında yapıyoruz programımızı. Eti Göç Müzesi'nin niçin yanındayız peki? Çünkü Balkan Türklerini anlatacağız. Eskişehir'deki Balkan Türkleri, göçmenleri konu alacağız ve dolayısıyla yanımızda da tarihçi ve aynı zamanda Romanya Dobruca Kırım Göçmenleri Dernek Başkan Yardımcısı Doktor Cezmi Karasu ile birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Evet, Eti Göç Müzesi'nin yanındayız. Ee, tabii göçmenleri konuşacağız.
Evet.
Ee, müzeyle ilgili de konuşacağız aslında ama öncesinde Balkan Türkleri ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet.
Özellikle Balkan Türklerinin oluşumu hakkında vereceğiniz bilgiler hangi ışıkta olacaktır efendim?
Ee, öncelikle e, derneğim adına, Romanya Dobruca Kırım Göçmenleri Derneği adına Eskişehirleri izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum. Ee, bu konuşmanın nedeni aslında çok kısa bir süre önce yapılan e, bir e, yayın sırasındaki çok da uygun düşmeyen Balkan göçlerine ilişkin bir cümle. O da işte Balkan göçmenleri Türk değildir, Türkleştirilmişlerdir. E aynı şekilde Suriye'den gelen sığınmacılar da Türkleştirilir mealindeki sözler. E, tabii bu statüler isterseniz onları da konuşuruz.
Bunu sonrasında konuşalım.
Onlar, o, tabii onlara, onlara ilişkin.
O oluşum hakkında bilgi verelim.
Şimdi e, e, Balkan göçmenleri e, Türktür. Onu baştan en sonda söyleyeceğimiz cümleyi baştan söyleyelim. Başkan, Balkan göçmenleri Türktür. Nasıl Türktür? Osmanlı Beyliği'nin bir devlet olma e, süreci, e, Anadolu'da yayılma süreci aslında Anadolu'daki Türklüğün önemli bir kısmının Balkanlara taşınma sürecidir de.
E, nasıl oldu? Etraftaki Hamitoğulları Beyliği gibi, Saruhanlılar Beyliği gibi, Karesi Beyliği gibi en sonda ve en büyük e, beylik olarak Karamanoğlu Beyliği'ndeki e, aşiretlerin Balkanlara göçürülmesi hadisesinden söz ediyoruz. Sadece e, köylerde, kazalarda, şehirlerde yaşayanlar değil, aynı zamanda bu e, beyliklerin yöneticileri de Balkanların değişik yerlerine e, göç ettirilip yerleştirildiler ve böylelikle e, Osmanlıların e, Balkanlarda daha iyi tutunması ve Osmanlı fikriyatının, ki temelde aynı e, kitleler, Osmanlı fikriyatının Balkanlara iyi anlatılması bakımından önemli bir işlev gördü bu göç ettirilen kitleler. E, bu göç ettirilen kitlelere e, evladı Fatihan dendi. Yani orayı fethedenlerin çocukları anlamında ve bunlar bir e, teşkilata bağlanarak e, Evladı Fatihan defterleri ile bize e, Osmanlı arşivinde ciddi bir miras olarak da anlatıldı bu e, toplulukların hikayeleri. E, bu topluluklar e, işte bugünkü e, Yunanistan'da, bugünkü Bulgaristan'da, bugünkü Makedonya'da, bugünkü Arnavutluk'ta ve e, Bosna Hersek'te kısmen e, işte Romanya'nın e, Dobruca bölgesinde, Tuna'nın bu tarafındaki bölgelerde yerleştiler. Balkan derken aslında biz dağlık yer anlamalıyız. Ee, özellikle bu, bu Bulgaristan'daki Istrancalardan başlayarak Bosna Hersek'e kadarki dağlık bölgeler genelde Balkan olarak adlandırılır. Ee, işte Balkanlardan göç edenler Türk değildir derken aslında Türkçenin en büyük şairlerinden birisi Yahya Kemal, o da Üsküplüdür. Ee, e, o da Türktür ve o tarif eden de, ederken der ki Türk için dağ varsa Balkan'dır, Türk için nehir varsa Tuna'dır. İşte bu o göçmen ruhunu, daha sonra Türkiye'ye göç edecek olan kitlelerin ruhunu çok güzel anlatan özlü bir ifade. Ee, buraya, buralara yerleştirilen e, Türkmen e, aşiretleri e, orayı benimsediler. Oranın toprak hayatına, şehir hayatına, köy hayatına e, uyum sağlayarak yüzyıllar boyu orada yaşadılar. Oraları bereketlendirdiler e, ve e, yaptıkları üretimlerle de, eğitimleriyle de Osmanlı hayatına çok ciddi katkılarda bulundular. Daha sonra e, on dokuzuncu yüzyılın sonlarından itibaren felaketli zamanlar başladı. En büyük felaket bu e, bizim için manevi anlamda da çok çok büyük önemi olan Tuna'nın kaybıdır. Tuna'yı e, doksan üç Harbi denilen Hicri bin iki yüz doksan üçte olduğu için doksan üç Harbi deniyor. bin iki yüz yetmiş yedi, bin sekiz yüz yetmiş yedi, bin sekiz yüz yetmiş sekiz savaşında kaybettik biz. Tuna ile beraber Tuna'nın etrafındaki topraklar, yani Dobruca çıktı elimizden, Bulgaristan'dan, e, Sırbistan'dan tamamen elimizi eteğimizi çektik. E, o felaketli e, zamanlar e, çok büyük göç kitlelerinin de e, memlekete, Türkiye, bugünkü Türkiye topraklarına doğru göçe başlaması sonucunu verdi. O nedenle etrafımızda bir e, doksan üç maciri görürsek o felaketi hatırlamalıyız. Arşivlere de geçmiş olan bir konudan söz edeyim doksan üç Harbi derken. E, doksan üç e, Harbi sırasında Ruslar ilk Tuna'yı geçip Dobruca bölgesine girdiklerinde e, Silistre valisi e, Tulça muhafızına bir mektup, e, bir telgraf gönderir. O telgraf şöyle: e, siz orada yaşayan Müslüm gayrimüslim Osmanlı tebaasını daha gerilere, e, daha güney bölgelerine göç etmelerini temin edin. E, bu göçler, göçmenler yanlarına taşıyabildikleri kadar, hani e, yükte e, hafif pahada ağır denir ya, taşıyabildikleri kadar eşya alsınlar. Geriye kalan eşyaları, tarlaları, evleri düşmanın hareketini kolaylaştırmamak adına yaksınlar. Çok ağır bir emirdir çünkü orada ya, yüzyıllardır yaşamakta olan ahalinin bütün tarihiyle ve özellikle kendi geçmişleriyle de bağını yakmak, imha etmek anlamına gelmektedir bu emir. Tulça muhafızı itiraz eder ancak Silistre valisi emiri tekrarlayınca da bu emri yerine getirmekten maalesef geride kalamaz. Böylelikle biz yollara düşmüş olan yüzlerce, binlerce e, arabayla, insanla yollara düşmüş olan göçmen kafilelerine ilk rastlamış oluyoruz. Ardından işte Bulgaristan'dan ve e, ne diyelim Tuna'nın diğer yerlerinden, onlar birazcık daha sonra.
Makedonya, Kosova.
Bu ilk e, büyük göçler. Ardından iki e, mesela Dobruca'dan göç etmiş olan Kırım e, göçmenlerinin bir, birazı da daha önce de bin sekiz yüz altmışlarda aslında Kırım'dan oraya göç etmişlerdi. Bir nesil sonra da tekrar bir göç yoluna düşmüş oldular. bin dokuz yüz on iki on üçteki Balkan Savaşları bu defa beş yüz sene yönettiğimiz Balkanları çok kısa bir süre, beş hafta gibi çok dehşetli kısa bir sürede kaybetmemiz gibi bir durum ortaya çıkardı. Ve bu defa Balkanlardan, yani daha şeye, Adriyatik Denizi'ne yakın bölgelerden, Makedonya'dan, işte Bosna, Bosna'dan gelen göç kafilelerine rastladık burada. <clears throat> Ve bu, bu göç kafileleri memleketin e, değişik yerlerine dağıldılar. Bir kısmını e, kurulan komisyonlar e, vasıtasıyla özellikle e, gayrimüslimlerin yoğun oldukları yerlere e, Müslüman Türk nüfusunun oranının çoğaltılması için yerleştirildiler ki e, Eskişehir'de e, bu e, göçmen e, kafilelerden en fazla nasibini almış bir şehirdir. Yani Eskişehir'e tanımlama olarak bir göçmen şehridir dersek hiç de yanılmış olmayız. Yani Türkiye'ye nereden bir göç gelmişse, e, Balkanlardan, Kırım'dan, Kafkas'tan, değişik yerlerden ki e, müzenin haritalarını e, hazırladım. Eskişehir'deki e, üç yüz köyün doksanı göçmen köyleridir ve sekiz ayrı e, göçmen grubundan e, insanlar şehrimizde yaşamaktadır. Şehirdeki pek çok mahallelerde e, kümeleşme halinde yaşamalar var. E,
Bildiğimiz kadarıyla yüzde elli sekiz civarında normal yerli halkı vardı. yüzde kırk iki civarında da göçmen halkı vardı.
<clears throat> vardı.
Şu anda durum nedir bilmiyorum ama
Şu anda ters, tersinedir diyebiliriz. Bir de yetmişlerde, tabii yetmişlerde e, iç göç ile e, demografik yapı oldukça e, değişti, onu söyleyelim.
daha mı fazla şu anda?
E, ki e, göçmen şehirlerinde olan muhacirler ile yerli ahaliyi birbirinden ayırmak adına söylenmekte olan manav lafı üç beş şehirde var. Bunlardan birisi de Eskişehir'dir. İşte Bursa'da duyarsınız, Balıkesir'de duyarsınız, Çanakkale'de duyarsınız. Çok kısıtlı. İşte o göçmen kafilelerinin gelişi memleketteki nüfus yapısını, demografik yapıyı da değiştirdi. Ciddi bir gelişim sağladı ve göçmenler bulundukları şehirlere güç ve kuvvet verdiler. Hatta bu, bu memleketi çok çok daha fazla sahiplendiler. Çünkü memleket kaybetmenin ne anlama geldiğini bilen insanlar olarak geldiler. Ve gerek Birinci Dünya Savaşı'ndaki cephelerde, gerek Kurtuluş Savaşı'ndaki cephelerde e, ne diyelim canlarını dişlerine katarak vatanın müdafasına koştular. Ki Kurtuluş Savaşı'nı yapan e, kurmay kadronun da çok ciddi bir bölümü de göçmendir. Onu da bir, önemli bir dipnot olarak söyleyelim. Belki de daha sonra e, ilk seçim kanunundan itibaren e, Mustafa Kemal Atatürk'ü saf dışı etmek adına e, hazırlanan seçim kanununda seçmenleri ve seçilecekleri tarif ederken e, şeyde bugünkü Türkiye topraklarında doğma şartı gibi bir şey getirildi. E, bu o, özellikle Kurtuluş Savaşı'nı yapan çok az istisnası vardır. Yapan kadronun tamamen tasfiyesi anlamına gelebilecek bir iş. E, belki de o düşüncenin devamıdır o. E, bugün işte Balkanlardan göç edenler e, Türk değildir düşüncesi. Zaman zaman dile getiriliyor bu, e, maalesef söyleyelim.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu sözleri peki? Şimdi bir televizyon programında Balkan Gelenler Türk değildir, Türkleşmiştir ifadeleri.
Bir defa çok yakışıksız. Şunu söyleyelim.
E, hem bu sözleri, bu sözlere karşı Eskişehir'de alınan tavrı da soracağım aslında.
Evet.
Dernekler olarak e, tavrınız ne oldu?
Ee, şunu, şunu söyleyelim. Biz e, ilk andan itibaren tavrımızı koyduk. E, fakat ben Eskişehir'deki derneklerden, özellikle e, göçmen dernekleri, çok sayıda göçmen derneğimiz var. E, yeterince ve birlik halinde bir e, tepki, e, bir e, ortak mesaj, ortak deklarasyon o, beklerdim. Bu maalesef olamadı. E, yeterince güçlü bir e, itiraz sesi yükselmedi. E, itiraz sadece Balkan göçmenleri mi yapmalıdır? Çok tehlikelidir aslında bu mesaj. Nesi tehlikelidir dersek, şimdi e, Mustafa Kemal Atatürk millet tanımı yaparken e, herhangi bir e, ayrımcılığa vurgu yapmaz. Der ki Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye, e, Türkiye halkına Türk milleti denir. Bu kadar basit. Bu topraklarda yaşayan herkesi kucaklayan bir mesajdır bu. Fakat e, bu düşünce galiba e, birlik yerine, birlik mesajı vereyim derken birlik yerine ayrılıklara vurgu yapmanın bir sonucudur diye düşünüyorum. E, pek çok defa duymuşsunuzdur, hala da söylenir. Birlik mesajı verirken biz maalesef bizi birleştiren ortak noktalara değil de farklı noktalara vurgu yaparız. Şu mesajı duymuşuzdur defalarda, hala da duymaya devam ediyoruz. Biz Kürtüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisi, Sünnisiyle biriz. Niye birlik mesajında farklılık noktalarına vurgu yapıyorsunuz? Yani çok mu zordur? Bu topraklarda yaşayan herkes kardeştir demek bu kadar zor mudur? Ya da işte Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes e, birdir, kardeştir demek bu kadar zor mudur?
Bu cümlenin vurgusu ayrıştırıyor mu?
Kesinlikle ayrıştırır. E, bu, bu ayrıştırmalar nedeniyle herkesi de say, saymıyorsunuz. beş altı grubu sayıyorsunuz ama bu topraklarda daha fazlası var. Ee, örneğin ben de bir Kırım göçmeniyim. Kırım göçmeni, Kırım Tatarlarının bu mesajlarda hiç yeri yok. E, sayısı milyon, bu topraklarda milyonu geçkin e, insan kendisini kötü hissetmez mi burada? Oysa dense ki bu topraklarda yaşayan herkes kardeştir. Şimdi bu tür o birleştiricilik yapayım derken, yani kaş yapayım derken göz çıkarma anlamına gelen bu birleştiricilik yapayım derken e, bu o ayrımcılık e, mesajı sonuçta bizi giderek millet olmaktan da uzaklaştırıyor. Tehlikeli tarafı bu. Yani bu o düşünce sahibinin, bu sözlerin sahibinin yalnız olmadığını da görüyoruz. Yani o nedenle bu e, millete bir e, cehaletten daha fazlası, bir ihanet yapacaksanız böleceksiniz. E, bir milletin e, millet olma vasfı bütün bireylerin Herkesten biz diye söz etmesidir. Fakat biz bu, bu ayrımcılık e, ve kutuplaşmayla birbirinden artık biz diye değil de onlar diye söz etmeye başlayan bir topluluk haline geldik. Birbirinden onlar diye başlay- söz etmeye başlayan bir millet giderek millet vasfını kaybeder. Tehlikesi burada. Onu ona dikkat etmekte, ona dikkat çekmekte yarar var. O yüzden herkesin bu ve benzeri mesajlara çok sert ve anında tepki göstermesi gerekir. Eğer bunlara tepkisiz kalırsak çok uzun olmayan bir sürede millet olma vasfını kaybederiz. Millet olma vasfını kaybettiğinizde de ki millet olamamış topluluklar var hem Türkiye'nin güneyinde hem kuzeyinde Ukraynalar gibi. Millet olma vasfını kaybettiğinizde bir milli coğrafya fikrini de kaybedersiniz. Milli coğrafya fikrini kaybettiğiniz zaman korumanız ve muhafaza etmeniz gereken değerler silsilesi çok ciddi yaralar alır. O, o, o bakım o bakımdan önemli.
Sayın Başkan.
Ee, keşke keşke e, diğer başka yerlerde olduğu kadar Eskişehir'deki e, derneklerimizde, e, sivil toplum örgütleri de güçlü, kuvvetli ve birlik halinde bir e, tavır sergileyebilselerdi diye düşünüyoruz.
Evet, tabii şimdi e, o kadar çok ki e, Balkan göçmeni, her iki evden birinde mutlaka bir göçmen vardır diyebiliriz özellikle şehrimizde.
Evet, Eskişehir, Eskişehir göçmen. Evet.
Tabii yaşanan pek çok sıkıntılar da mevcut. Gerek Eskişehir'de gerek ülkede, ülkemizde yaşayan Balkan göçmenlerine karşı bakış açısı. E, onun dışında diğer e, Balkan Türklerinin yaşamış oldukları ülkelerde o sıkıntılar nelerdir? En çok neden muzdaripsiniz?
Bu günümüzdeki şey var, bir çok yakışıksız bir tanımlama var. Yabancı ülkelerde bulunan işçilerimiz için söylenir. Özellikle örneğin Almanya'dakiler Almancı denir mesela. Onlar orada da yabancılar, burada da yabancı görülüyorlar. Durum da bu. Düşünün, bu sözlerin sahibi sözlerinde şey diyor. Onlar Türk değildi, Türkleştirildi. Aslında bu Balkanlardaki siyasetçilerin ideolojik bakımdan söyledikleri sözün birebir uygulaması, birebir aynısı. Çünkü e, Yunanistan'daki e, Türk toplumundan söz ettiğinizde Yunanlar diyorlar ki hayır, burada Türk yok, e, Müslümanlaşmış Yunanlar var. İşte bin dokuz yüz seksenlerin ikinci yarısında yaşanan ve şehrimize de önemli bir kısmı yerleştirilen Bulgaristan muhacirleri için bin dokuz yüz seksenlerde e, Bulgaristan yönetiminin söylediği, bugün de hala e, Bulgaristan milliyetçileri tarafından dile getirilen sözdü o. E, Bulgaristan'da e, Türk yok, Bulgaristan'da Müslümanlaştırılmış Bulgar var. E, Makedonya'ya gidiyorsunuz, orada bir şey yok, o, Türk yok, Müslümanlaştırılmış Makedon var. Anlatabiliyor muyuz? Bu oralardaki ideolojik söylemlerin birebir aynısı burada. E, oysa tarihi realite bunların tam dışında. E, onu söyleyelim. Ha şey de diyebilirsiniz, e, Türk e, ırkından olmayan topluluklar var mı? Mesele Türk ırkından olmak değil. Mesele kendinizi ne hissettiğiniz. Yani e, ne mutlu Türk'üm, e, Türk olana değil, ne mutlu Türk'üm diyene. İnsanlar oradan göç ederken, Türk olmayanlar bile göç ederken, e, biz kendimizi ancak Türkiye Cumhuriyeti topraklarında ya da daha öncesinde biz o kendimizi Osmanlı topraklarında e, daha iyi ifade edebiliriz. Kendi kültürümüzü orada daha iyi yaşayabiliriz diye göç ettiler. Mesela e, Kırım göçmenleri için Osmanlı toprakları ve daha sonra Türkiye Cumhuriyeti toprakları ak topraklar diye ifade edilmiştir. Ak topraklar dediğimizde kendimiz gibi olabileceğimiz, kendimiz gibi yaşayabileceğimiz yer. Çünkü göç olgusu başlı başına travmatik bir durum. Sadece bizim için değil, dünyanın her yerinde travmatik bir durum. Çünkü göç her şeyden önce bir kimlik kırılması ortaya çıkarıyor. Yani adınız değişiyor, soyadınız değişiyor, yaşadığınız yer, yaşadığınız coğrafya, yaptığınız iş, komşularınız mesela her şeyiniz değişiyor. Bu kadar bu travmaları hafifletmek adına insanlar hiç olmazsa daha önce geldikleri yerdekine benzer bir hayat kurmaya çalışıyorlar. Benzer işleri yapmaya çalışıyorlar. Hatta benzer coğrafyalarda oturmaya çalışıyorlar. Mesela Kafkas göçmenleri Kafkaslardaki gibi ne diyelim ormanlık yerleri tercih ederlerken işte Kırım göçmenleri düz ova hayatına alışmış olduklarından daha düz ovada tarım yapabilecekleri yerler seçiyorlar. Hatta bir adım ilerisinde geldikleri yerlerin isimlerini de taşıyorlar. Düşünün, İstanbul'da Yeni Bosna var. Yeni Bosna, Bosna'dan gelenlerin kurdukları bir yer. İşte Polonezköy, Polonya'dan gelenlerin kurdukları yer. E, düşünün e, Amerika'ya göçlerde Amerika'ya e, e, gidenler, İngiltere'den gidenler New England demişler. Hampshire bölgesinden gidenler New Hampshire kurmuşlar. York bölgesinden gidenler ne bileyim New York'u kurmuşlar. İşte Fransa'nın Orleans bölgesinden gidenler orada New Orleans'ı kurmuşlar vesaire. O, o şeydir, o e, göç travmasını atlatmak adınadır. Ha, gittiğiniz yerde yaşam şekilleri, e, coğrafi şartlar, e, hayat tarzı, iş, güç, e, medeni durum, eğitim durumu, bunların hepsi e, göçmenler için travmatik durumlardır. Ha, bir de e, günümüzde yaşanan e, özellikle güneyimizdeki topraklardan, Afganistan'dan, Irak'tan, Suriye'den e, gelip bu topraklara sığınanlar var. Onları göçmen olarak bu sözü söyleyen insan gibi karıştırmayalım. Sığınmacılık ile göçmenlik ayrı statüdür. Türkiye'ye göç eden göçmen, işte mübadiller ya da e, Dobruca'dan geçenlerin önemli bir kısmı uluslararası anlaşmalar ile buraya göç ettirilmiş ve yerleştirilmişlerdir. Sığınmacılık Birleşmiş Milletler'in de tanımlamasıyla özel bir statüdür. Ancak işte kendi ülkelerindeki e, özellikle siyasi şartlardan e, kaçarak bir, belli bir süre için başka bir yere e, sığınan, başka bir ülkeye sığınma talebini gösteren ve bu talebi de sığındığı ülke tarafından kabul edilen kişi demek. Bu krizin sonunda geri dönecek kişi demek. Bunları göçmenler ile aynı yere koymamakta da yarar var.
Evet, önemli bir noktaya değindiniz. E, tabii şimdi az önce programın açılışında da bahsettik. E, Eskişehir'in Şehir ve Göç Müzesi yanındayız şu anda.
Göç Müzesi.
Tabii bu Göç Müzesi iki bin on dört yılında başladı.
Evet.
E, hedef iki bin on beş yılında bitirilmesi planlanıyordu.
Evet, maalesef.
E, öyle sanıyoruz ki tüm materyaller de tamamlandı ama ne yazık ki şu an hala faaliyete başlamış değil. Siz de bizzat e, bu müzeyle yakından ilgilenen kişilerdensiniz.
Yakından ilgili şey, evet, e, Eskişehir'in göçmen haritasının e, hazırlanması e, bana kısmet oldu diyelim. Önemli bir şanstı. E, şeyler, bütün göçmen köylerine, hangi köy, e, göçmen köyde hangi topluluklar var, onların e, belirlenip haritalara dökülmesi işini, ki onlar daha sonra dijital platformlara aktarıldılar. Onları ben yürütmüştüm. E, aslında Türkiye'de bir göç müzesi yapılacaksa hakikaten bu Eskişehir'e yakışan bir müze, e, müzedir. O fikirden hareketle başlandı. E, hatta iki bin on üçteki Türk Dünyası Kültür Başkenti'nin temel esprisi de oydu. Türkiye'nin e, en yoğun göçmen e, alan yeri Eskişehir'dir, burada yapalım diye. E, o iki bin on dört yılına sarkan e, faaliyetlerden sonra ortaya çıktı bu göç müzesi fikri. E, dileriz e, yani şeyle, sponsorla aradaki problemler halledilerek kısa zamanda açılır. Bildiğim kadarıyla içerideki materyalin hazırlıkları zaten önemli ölçüde tamamlandı. Çünkü izleyebildiğim kadarıyla iki bin on beşten itibaren, ki ilk çekimini benim köyümde yapmışlardı. Benim köyümde bir göçmen köyü, Çiftelerin Hayriye Köyü. E, bütün köylerin e, işte, fotoğrafı, drone çekimleri falan yapıldı, tamamlandı diye biliyorum. İç materyallerin büyük bir e, kısmı hazır diye biliyorum ben. E, ancak işte arada galiba sponsorlarla bu ödemeler vesaireler ciddi problemler yaşanmış diye duydum.
Umuyoruz bu yaşanan problemler çözüme kavuşur.
İnşallah aşılır.
Burası da e,
Ve yak, yakışır da çünkü Eskişehir e, son yıllarda bir de e, ciddi bir iç turizm e, potansiyeli olan, bu potansiyeli de her sene yükselten bir şehir. E, ve bütün e, turist firmalarının e, Kataloglarında artık yer alan gündelik turlara hedef olarak gelen bir yer. Yakışır diye düşünüyorum. Yani insanlara Eskişehir'i ve Eskişehir'in demografik yapısını çok güzel anlatacak bir müze olacaktı bu.
İnşallah diyelim. Efendim şimdi e, tabii Eskişehir'deki durumu değerlendirdik e, son açıklamalarınızda. Tabii yaşanan sorunlar da mevcut. Bununla ilgili özellikle şehrimizde e, ilgili kişiler e, Balkan göçmenlerine karşı duyarlı mı? E, özellikle sayın vekillerimiz bu konuda bir çalışma yapıyorlar mı?
Seçim zamanlarında duyarlı olduklarını söyleyebilirim. Ancak seçim dışında duyarlılıklarını devam ettiren şu anda eğer isim vermem gerekirse bir tek Utku Çakırözer'in sıcak ilgisinin devam ettiğini biliyorum. Harun Karacan da özellikle toplantıların olduğu zamanlarda, işte kongrelerde, işte düğünlerde onu kaçırmamaya özen gösterir. Ama diğer vekillerimizin özellikle sivil toplum örgütleriyle seçim dönemleri dışında ilgilerinin çok da iyi olduğunu söylemem zor.
Sanıyorum ki en son e, Utku Çakırözer'in e, yine bir mecliste bir önerge sunduğunu da biliyoruz.
Evet, evet, evet. Aha.
Bu anlamda e, verilen önergeler işe yaradı mı? Yani bir sonuca ulaştı mı?
Ya Utku Çakırözer'in muhalefet partisinde olması problem. Çünkü iktidar partisinde kesin bir şey var. Muhalefet partilerinden gelecek herhangi bir önerge kabul edilmeyecek gibi. Ee, Utku Çakırözer'in de galiba şey, hani gazetecilik kökeni olması nedeniyle önemli bir a, ilgisi ve o devam eden ilgisi var. Sağ olsun derneğimizde de çok a, ilgilendiğini söyleyebiliriz. Bütün pandemi şartlarına rağmen.
Evet, yavaş yavaş sonlandıracağız.
Evet.
Sizin son olarak eklemek istediğiniz e, bir şeyler varsa, sözler, cümleler varsa alabiliriz. En çok e, yaşadığınız sıkıntılara ilişkin talepleriniz de olacaktır elbette. İlgililere sesleneceksiniz. E, o sözleriniz ne olacak?
Şeyden, çalışmadan, emek göstermeden herhangi bir talepte e, bulmak kolay değil. Biz talep etmeyi çok kolay yapıyoruz. Bize şunu verin, bunu verin. Ancak bunun karşısında emek göster, koy, emek dökmek, yani emek göstermekten, bir şey için uğraşmaktan da biraz imtina ediyoruz. Eğer içinde bulunduğumuz toplumlara hizmetimiz olacaksa çalışacağız. Zaten çalıştığınızda yerel idarecilerin ilgilerinin yakın olduğunu da görüyoruz, biliyoruz. Orada bir özellikle işte belediyelerde, valilikte orada bir ilgi bakımından sıkıntı yok. Ancak yöneticilerin birazcık daha duyarlı, en azından bu tür konularda, ki bu bir defa olan bir şey değil, sıklıkla olan bir şey.
e, ortak tavır sağlayacak bir e, platform oluş, oluşturmaları gerekir diye düşünüyorum ben.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum e, imkan verdiğiniz için. E, ben de derneğim adına, e, Romanya Dobruca Kırım Göçmenleri Derneği adına e, tekrar teşekkür ediyorum ve izleyicilerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Çok sağ olun, teşekkürler. Evet değerli S T V izleyenler, Yazı İşleri programında Romanya Dobruca Kırım Göçmenler Derneği Başkan Yardımcısı Cezmi Karasu ile birlikteydik. Genel itibariyle hem Balkan Türkmenlerinin sorunlarını, yine Eskişehir'deki Eskişehir'de yaşayan Balkan Türkmenlerinin sorunlarını, sıkı Türklerini, Türklerinin sorunlarını paylaştı.
Türklerinin diyelim.
Teşekkür ediyoruz kendisine konuğumuz olduğu için. Görüşünceye dek hoşça kalın efendim.